Evet arkadaşlar, bugün bu şekilde tek görünüş verilen bir parçayı çizeceğiz. Bakın sol, önden baktığımız zaman şuradaki hattı çizip yüz on katılaştırmamız gerekiyor. Evet, çizime başlayalım. Bu şekilde o şekle benzer bir hat oluşturalım. Ve sonra ölçülerimizi vermeye başlayalım. Akıllı ölçülendirme butonuna tıkladık. Burası yetmiş. Şu e, burası otuzlu. Şuradaki uzunluk on beş. Ve şuradaki uzunluk otuzdu. E, burası da on beş. Şurası da otuz milimetreydi. Yanlış girdik. kırk girdik. Ha, pardon, kırktı. Tamam, on beş on beş. Tamam. Ee, şurayı şuradan çakıştıralım. Evet, tamam, şu an e, parçamız siyah oldu ama tam ortadan geçirmediğiniz için e, parça oynayabilir. O yüzden şuraya çakışık yapabiliriz. Bakın tam e, düzlemden. Onu da yapabiliriz isterseniz. Neyse, gerek yok. Bu şekilde yapalım. E, orta düzleme alalım. Ve yüz on katılaştırmamız gerekiyordu. Bakalım yüz ondu. Hemen yüz on gireyim. Bu şekilde orta düzlemden seçmiş bulundum. Evet. E, şurada on, şurada on, yani yüz ondan doksan çıkarırsam yirmi kalır. Demek ki on öte, ötelemem gerekiyor şeklimi. O yüzden referans geometrisine e, girmem gerekiyor. Düzlem demem gerekiyor. Düzlemi tersine çevirdim. on milimetre düzlemden girmiş oldum. Şimdi düzleme çizim atalım. Düzlemi gizledim. Ee, otuz, yirmi, altmış bir e, yamuk şekli var burada. Bunu çizelim. Şu şekilde yamuğa benzetelim şeklimizi. Ve şurayı da birleştirmeyi unutmayalım. Şu katı oluşturacağız oradan. otuz, şu köşe otuz, yukarısı yirmi, Ee, şuradaki uç on. Şurası altmış. Şuradaki uç da on olması gerekiyor. Evet. Ee, bir ölçü vermedim mi? Evet. Şuradaki ölçüyü vermedim. Şuradan şuraya da on içeride olması gerekiyor. Pardon, çakışık olması gerekiyor. E, çünkü onu öteledim ya arkadaşlar. E, o şekilde oraya bakın, çakışık zaten kendisi. Şimdi bunu doksan katılaştıralım. Hemen bunu doksan katılaştıralım. İçeriye doğru yönümüzü ters çevirelim. Bu şekilde katılaşma işlemi yapalım. Şimdi bunun üzerinde tabii ki kesimler de olacak bu parçanın üzerinde. Ee, ilk önce şurada bir kare gibi bir şey vardı. Ona bakalım. Burası otuz. Zaten kanal uzunluğu oraya kadar. Çizim açalım buraya ilk önce. Dik aldıktan sonra çizim açalım. Bir tane dikdörtgen çizelim. Ölçü verelim. Şuraya otuz verelim. Şu köşelere de otuz otuz kalıyor. doksan zaten tamamı. Yani e, gerçi şuraya şuraya orta nokta yaparsak o da olabilir. Bunu yatay yaptığımız zaman tam ortada da olmuş oluyor. Çünkü aynı merkezdeydi onlar. Ekstrüzyon ile on kesmem gerekiyor. Şekile bakarsanız on içeriye doğru derinliği onluk bir kanal var. Şimdi diğer şekle bakalım. Diğer şekilde bir kanal e, var. otuz köşeler on beş on beş e, otuz. O zaman oraya ne kaldı? altmışlık bir e, kanal kaldı. Hemen bir çizim açalım. Şöyle kare bir şekilde dışarıya doğru. E, bunu on beş, orası da on beş olacak aynı şekilde. Zaten o tarafa da altmış kalmış olması gerekiyor. Evet, bu şekilde bakıyoruz. Ölçümüz e, doğru. Şimdi bunu ekstrüzyon ile kesiyoruz. Biraz dışarıdan başlattım. Çünkü neden? E, geri alayım tekrar size göstermek için. E, tepe noktasına kadar bunu keseceğim. Bakın dışarıdan aldım. Şimdi keselim ekstrüzyonla.
Ee, tamam. Şimdi ekstrüzyon ile kes diyelim. Bakarsınız böyle tamamını al-, alıyor mu? Evet, alıyor. Bu şekilde de kesebilirsiniz. Tepe noktasına kadar kesim yapacağız. Bu şekilde şeklimizin hattı oluşmuş oldu. Şimdi ortada otuzluk bir çap var. Tam orta merkezden geçiyor. Ve şuradaki uzunluk yirmi beş milimetre. Bu şekilde bir çizim açalım bakalım. Çizimi açalım. Şuradan yirmi, otuzluk çap verelim. Şu uzunlukla şu dışarı uzunluk arasında yirmi beş milimetre ayarlayalım. Şimdi tabii ki şuradaki uzunluklar da var. Ee, ama şu merkezde olması olduğu için tam ortada olması gerekiyor. Bakalım tekrar şekle. Evet, şu an e, tam yatay oldu e, çemberimiz. Yani dairemizi yatay yaptım ki ölçü tanımlı olsun diye. Bakın şu an tam tanımlı, yani şu merkez o merkez birbirine yatay, aynı doğrultuda. Ekstrüzyon ile kesim yapalım. Yalnız burada tümünden kesim yapacağım fakat bacağı gelmiş olabilir. Bir bakalım. Evet, bacağı da e, kesecek çünkü bu şekilde parça arkadaşlar. Bacakta da kesim oluyor. Orada baktığımız zaman zaten tümünden kesim olduğu için orayı da kesmiş oldum. Şimdi e, body e, body'den oradan gri renk verelim. Bu şekilde çizimimiz oldu. E, şu deliği bir de e, ekstrüzyonu bir e, şey yapalım. Bir yüzeye kadar yapalım bakalım. Yani şuradan e, nereye kadar? Şu yüzeye kadar denesek bakalım. Bu şekilde de kesim olabilir aslında. Evet. Bu şekilde olması daha mantıklı. Bunu bu şekilde yaptık. Evet, şeklimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Bakarsanız görünümü de bu şekilde. Evet. Şeklimiz bitti. Bir sonraki çizimde görüşmek üzere.